Müslümanlar zamane kötü oldu. Helal yetmez, haram kıymetli oldu. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytan semirdi, kuvvetli oldu. Haram ile şarap tuttu cihanı. <laughs> Fesat işlerden hürmetli oldu. Kime kim Tanrı'dan haber verirsen tutar başına takar. Hüccetli oldu. Öğrenci hoca ile harbede kılar. Oğul ata ile izzetli oldu. Fakirler miskinlikten çekti elin. Gönüller yiğ kupan heybetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar... ...bu halkın başına zahmetli oldu. Sus bre gafil şaşkın sus! Bu ne biçim şiir? Şiir değil şirk dökülür dilinden. Nereden duyar uydurursunuz böyle şirk dolu sözleri? Neymiş? Hocalar peygamber yerine sayarmış kendilerini bak bak. Kim işitmiş bizim şirk konuşmuşluğumuz. Şair sözüdür şey efendi. Şair değil. Kafir sözüdür. Böylesi şiir olmaz. Halkın mukaddesatına... ...hürmet ettiklerine... ...küfür saçıp... ...adına şiir denmez. Kimmiş bu? Şair. Kim bu küfür dolu sözlerin sahibi? Yunus derler. Bir dervişindir şeyim. Obalarda, köylerde dolaşır dillerden dillere. Hangi derviş Yunus imiş ki bu? Yunus Emre derler. Bir dervişindir şeyim. Dahi Nallıhan'da, burada Tapduk Emre Sultan dergahında yetişmiştir.